Günler sonra tekrar umutlandım ve denemek istedim. Brawl Stars yüklemek istedim ve oldu. <coughs> Çok mutluyum. Şimdi tekrar ee, ben oynuyorum. Eskiden de oynuyordum. Ama tablet yüklenmiyordu. Son bir kez daha deneyeyim dedim. İki tane oyunumu sildi. Replay ve Minecraft oyunumu sildi. Ama hiçbir şey olmaz. Hiç oyundan zarar gelmez. Zaten oynamıyordum. Şimdi şöyle hemen yüklenmesini bekliyorum. Ben de biraz YouTube'a bakalım. Bildirim gelmiş mi acaba? Hmm, yok gelmemiş. Arkadaşlar ben bir YouTuber'ın bir tane YouTuber'ın videosuna çık yayınına çıktım.
Sizler
Bakın.
yayına gelebilirsiniz. Yayınım açık.
Bakın arkadaşlar.
Allah
Heh, işte. Arkadaşlar bakın.
Aleyküm selam Emine. Yayına gelebilirsiniz. Yayınım açık.
Bakın arkadaşlar.
Allah
Bakın arkadaşlar şuradaki benim. Şuradaki benim arkadaşlar. Hiroş da çıktı yayına. Hiroş da çıktı değil mi?
Burayı
Bakın hoş geldin yazıyorum. Başlangıca gidiyorum.
e, akşam
Heh, orada gösterdi zaten. Gördünüz. Şimdi Brawl Stars'ın yüklenmesini bekliyoruz. Ay yüklenir, çok heyecanlıyım. İlk defa Brawl Stars oynayacağım. Yani oynuyordum da. Nereden heves aldım söyleyeyim mi? Bozuldu. Hı. Dilan abla sayesinde tekrar Brawl Stars oynamaya heves aldım. Neden ben de bilmiyorum ama seviyorum Brawl Stars'ı. Eskiden hep oynadığım şey. Eskiden oynardım hep. Yüklense olacak da yüklen. O anda yükleniyor, çok heyecanlıyım. <clears throat> Eldion Girl. Ee, sana bana Brawl Stars istek at arkadaş olalım. Tabletin kenarı kırılmış. Kan Brawl Stars oynayanlar bana isim atabilir. Hı? What the fuck is that? Lan olmuyor oğlum.
Sana aşık. What the fuck is that? Yüklenmesini bekliyoruz şu an ama yüklenmedi hala. Hey, neden yüklenmiyorsun? Anında yüklendi. Anında yüklendi. Anında yüklendi. Ay, çok heyecanlıyım. Neden bilmiyorum. Ne bakıyorsun ya? Girdik o mükemmel Brawl Stars'ımıza. Kardeşim uyanmasın. Uyanırsa annem beni gebertir. Valla, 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 valla. Bu ne? Rush. O ne lan? O ismi ben koymadım. Süper. Oha, güncelleme gelmiş. What the fuck? İbiyle Tosi var. İbiyle Tosi açık. Oha. Gerçekten oldu. Çok mutluyum. Ha, vallahi açıldı. Evet şimdi daha tamam öyle tutuyorum zaten. Şimdi şöyle gidiyoruz hemen topluyorum. Merhaba ben Şeley bilmem ne bla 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 bla. Hepsini toplayalım. Bugün şifre bilmem bla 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 bla. Tamam. Oo. Bu geberdi. Sen de geber. Brawl Stars eskiden ben çok oynardım ya. Ama artık bu aralar O shit. Oha. Çok güzel lan. Oynamayalı bayağı olmuş. O Bam. Oha, tek yedi adam. Evet, artık savaşabiliriz. Çok mutluyum. Hmm. Catnap hayatım olmuş. Hayatım olmuş. Catnap hayatım güzel. He. Yaşım on bir. on birden şey alıyorum. Tamam, bu tam oynar. Bilmiyorum. Tamam, şimdi bir alıştırma yapacağız sanırsam. Tek hesaplaşma. Bunların hepsi bot mu?
Oo. Bunlar birbirini yiyorlar. Vam. Abo vurdu. Ne vuruyorsun lan puş? Kaçma. Bam. Hem hem hem. Oo şerefsize bak sen. Hayır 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 hayır. Canlarım bitiyor, canım bitiyor. Şerefsizin canları tam. Uh, uh, uh. Uh, tek yedi geri zekalı. Uzak durdu. Çabuk şunu çakat, şunu çakat. Tamam, daha iyi. Bam, abo. Ağır hasar yedik, ağır hasar aldık, ağır hasar aldık. Şerefsize bak sen. Birader sen hayırdır? Bu da gitti. Sen hayırdır lan? Hmm. Abo. Geber. Adam tek yiyecekti lan. Of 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 of. Hayır hayır hayır. Üf, hayır ya. Hoppa, ne oldu canım? Ne haber lan? Kaçma kaçma. Oğlum adam böyle dalga geçiyor. Oo, bayağı zarardayız şu an. Bayağı zarardayız. Bam! Evet, kolay. Biraz daha. Oo! Zor. Kazandım. Karakter istiyorum. Hmm. Nita alacağız. Chester çok istiyorum ben. Şöyle bir karakterlere bakacağım. Bu yeni karakterler gelmiş. Ben Chester istiyorum, Chester. Nerede Chester? Oha, yetmiş dokuz karakter. Heh, Chester. Chester seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Arkadaşlar ben Chester'ı çok seviyorum. Ne bileyim, hoşuma gidiyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Hele şu durması aşırı daha iyi. Şimdi. Evet, ben biraz eziyim bu oyunda. Şu an ben kendimi biraz geliştireceğim. Diyorsun ki kanka sen de bana bir istek at, beraber bir oynayalım. Bunlar galiba gerçek oyuncu. Neyse hadi ben kendimi biraz geliştireceğim.